Bugün 1v1 keskin oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar benim YouTube kanalım var. Bunu 1500-600 K ne lan? İzleyici yapsa 500-600 takipçi yapsak yüzümü göstereceğim. Bu dedim. Bir de YouTube, TikTok hesabım var. Bunda değil şartlar. Yapacağım. Yapanlar yapsın. TD1 öyle bakma. Bak babana, bak kucağıma, bak. Bak bana öyle bak. Bak abicine bak. Öyle bak. Bak bak. Dedim sana bak. Bak. Bak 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 öyle bak öyle. Bak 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 baktı, kafa gitti. Arkadaşlar. Bak. Kafayı göster. Kafayı göster. Gel geldi kafa geldi. Kafa geldi. Kafa gel. Gitmedi. Kafa geldi lan diyecek. Of. Güzel. 4x. Göster kafaları. Kafayı göster, kafayı. Hayır ya. Güzel TD1. Bak böyle, bak böyle. Bak benim kucağıma bak. Öyle bak.
Bak bana çocuk adam. Bak bana. Bak bana çocuk adam. Öyle bak. Öyle çocuk adam. O keskin nişancıyı bak bana çocuk adam. Hayır ya. Bak böyle bak çocuk adam. Aldık seni lan çocuk. Bak bana çocuk adam. Bak bana bak. Bak bana çocuk adam. Bak. Öyle bak. Ya bak bak bak, bir de bir de bir de çocuk adam. Bak bana bak, öyle bak öyle. Zevkim kalmadı ki. Bak bak, bak bana çocuk adam. Uf, güzel. Ben biraz yakın oynayacağım. Bir tane de vurayım. Bak bana. Oo, bak böyle istiyor. Ciddi. Kızışmalı bir istiyor. Başkaları bak bak bak. Tam zevkime göre. Kanka bak bana çocuk adam. Bak bak böyle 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 geldim işte, özüme geldim. Zevkime göre adamlar. Bak bana çocuk adam. Bak tam zevkime göresin nasıl benim. Hop. Bak. Bak bana çocuk adam. Öyle yapma. Öyle olmaz. Rolex bekle Rolex. Bak bana çocuk adam. Bak bana bak, oradan bak. Bak bana çocuk adam. Arkadaşlar, benim hakkımda bir şey mi işittiniz? İki yurtta bir saate, haydi bana müsaade. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben kaçar.